Evet reisim.
Burası Türkiye Mersin otuz üç T sıfır bir Cihangir Göktaş. Herkese öncelikle iyi günler diliyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz, sevgilerimizi sunuyoruz. Ve bugünkü konumuz e, bahis, altılı ganyan, bahis, e, iddia oyunları, şans oyunları.
İddia oyunları.
Şans, şans oyunları sıfırdan başlayıp dokuza kadar dönmektedir. Hicretin arasında, hacıların arasında. yüz otuz beş I C ile ee, bu enlem boylam kuşağına göre küçüktür büyüktüre denk gelmektedir. Ortalarız. Biz bunu e, enlem boylam çizgisiyle eksi e, yuvarlak çizgi dediğimiz enlem boylam kuşağıyla meridyenlerle yasal yoldan, helal yoldan e, biz bunu sağlıyoruz. Adem'le Havva'dan, mahşerden mahşer dediğimiz konu tüm adliyelerde geçerli. Hakimlere, savcılara e, Adem'le Havva'dan, mahşerden mahşere denildiği zaman dört kitap üzerine yeminli, müşavirlikli e, biz bunu sunabiliyoruz. Küçüktür, büyüktür okucuyla e, güneş sisteminden görüntülenmiş dünyanın e, merceğine dediğimiz çekirdeğine kadar ulaşılan e, çekirdekle e, izah ikrar dediğimiz hayali temas konusu. Yani şu an mesela elimde çakmak var. Çakmağın tüyü var da yok. Tüy var, var sayılır hukuki olarak da. Buna dokunabiliyorum da dokunmuyorum ben. Yani şu an hissediyorum ise tüydür yani. Dokunumuz yani parmak ucu dediğimiz tüydür. Şimdi izahat ve ikrarda bunun e, dokunulduğu yer e, kapasitesi o da askeri kurulu belirleniyor. <clears throat> Rakamlar belirleniyor. Noter huzurunda çekiliş yapılıyor. Şans oyununa çevriliyor, sunuluyor. Belli bir rakam para ikramiye toplanıyor. Ee, o ikramiye adı altında olan e, brüt e, manifestolu, fişli faturalı olan hazineye yatırılıyor. Aynısı yüz otuz beş persenk sıfıra sıfır elegans her devlette millette saptanan para altına üstüne geldiği zaman helal kabul ediliyor. Üstünü e, üzerini devlet millet e, hazine müsteşarlığı el koyuyor. Altında kalan bölüme de e, paranın e, halka dağıtılıyor.
Vergisi kesiliyor. Geri kalanı hazineye, geri kalanı da kendilerine iade ediliyor. Buna şans oyunu deniliyor. Bu yasak olan bir konu aslında ama biz bunu açıklayıp izah edebiliyoruz. Dünyanın her yerine, Türkiye'ye de. Şimdi bu okuçları internetlerde de var. Bu okuçlarıyla belirlenip para şans oyunu dediğimiz at yarışlarına kadar ilerliyor. At yarışlarında da e, rakamların e, üzerine altına çizgi ekleniyor. <clears throat> Kumtel dediğimiz e, telefon santralleri de geçerli olmak üzere e, <clears throat> hattı kesiyor. Bunun anahtarları bizde, açık olanlar. On off dediğimiz e, durumda olan anahtarlar bizde. O anahtarlardan biz e, manifesto fiş fatura kesip aylık yıllık vergi iade fonundan, onların da fonları var. Farklı fon dediğimiz yüz otuz beş devletin milletin kabul ettiği emperyal, imperyal dediğimiz e, bankalar var. yüz otuz beşe I C ile hangi devlette millette takar, hangi millette devlette devam eder, daimidir, ödeme yapılır, çıkışı verilir, ileriye sürülür, geri çekilir. Bunları bilebildiğimizden biz ödemeyi kabulleniyoruz tüm devletlerin, milletlerin, ülkeleri. Türkiye Cumhuriyeti'nde de Milli Piyango İdare Kurumu üstlenmiş durumda. Hazine müsteşarlıklarıyla e, birlikte e, her ilde, ilçe, köy, kasabada e, görevini sürdürmekte, daimidir. E, spor toto, loto, iddia, bunlara bağlı şans oyunları, makinaları dahil hazine müsteşarlık çalışmaktadır. İ C ile dönmektedir. Biz bunları saptayıp ödemeyi yapabiliyoruz.
Peki reisim, benim
Yasal olmayan da hiçbir yol yok.
benim özel bir sorum olacak.
Tabii.
Bir ay önce bir haberde Ankara'da aynı gişede altı kez üst üste şans topu bilindi. Bu tesadüf mü, gerçek mi?
Ben, bana izin verir. Ben on bir yıl hiç kalkmadan o on üç artı bire giderken bırakıp bıraktırırlar. Tüm dünya bırakıp. on bir yıl ben on yıl, sekiz yıl, dokuz yıl Las Vegas'ta makina olsun canlı oyun hiç istediğiniz kadar bilebileyim. Sorun değil. on bir kez bir şans oyunla bir şey olmuyor.
Yani bu normal bir konu.
Zaten atara akarı on bir tane.
Burada şans oyunu on bir yakalıyor. İyice ile araba trafik plakalarından yakalıyor. on bir tane denk geleceğini biliyor. on bir haftayı da bilir, on bir günü de bilir, on bir saati de bilir. Saatçiyi de bilir. Bilirler yani, bilemezler değil. Ee, komik de değil, trajik komik dediğimiz yani e, şansadır böyle şeyler. Biz engellemeye çalışıyoruz, mani olmaya çalışıyoruz ama elimizden geldiğince işte yine de yapabilenler yapıyor. Ee, Nisan bir şakası gibi. Sorun yok yani. Ama çizgiden çalmaya kalkışır.
Bu
E, biz bunu adliyelere bildiriyoruz. Çizgiden e, kum tellemeye çalışıyor, yemeye çalışıyor. İç dış plase oynamaya, o büyük terör örgütlerine giriyor.
seksen mi?
Çete işine giriyor.
seksen mi? Tamam, seksen lira.
Çeteye yönelik. Biz bunlara karşıyız. Genelkurmay Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık, basım evleriyle birlikte çalışıyoruz.
Baba daha küçük var.
Darphane yasak olan konumlar yani. Yoksa ben telefondan da yerim dünyayı. Telefon açıp yani yemekte onun da cihazları var. Elektronik cihazı var yani.
Bak bu daha küçük.
Satılıyor. Aynı Eminönü e, adliye, karakol binası falan, Küçükçekmece jandarma komutanlığına tesisat çekeceğim diyor. Adam alıyor götürüyor arabada yani. Dinleme cihazına çeviriyor, pervane, her şeye her türlü numara yol var. Daha sonra dalgıç tüpü olarak bırakıyor, kaçıyor gidiyor. Yani bunu yapamaz değil. İçine dalgıç tüpünün pervaneyi de oturtturur. Ferrari'ye de çevirir. Her türlü numarayı da yapar ama bu eski numaralar, bu Rus taktikleri, Avrupa taktiği, Uzak Doğu taktiği ama Amerika böyle yapmıyor. Amerika direkt manifestoyu kesiyor, parayı alıyor, ödemeyi yapıyor, satıyor, gidiyor. Amerika'da öyledir ama onun da cezası var. Brezilya'ya da var, Afrika, dünyanın her yerine ceza var. Ceza yok yok ama şimdilik Amerika önde gözüküyor. Yapabilse Amerika en büyüğünü yapar. Din diyanet tesbih, tespihlere kadar ulaşır yani. Din diyanet malzemelerine kadar, din diyanet malzemelerine kadar ulaşırlar. Hattatlığa kadar ama yapmaz. Dünyada hiçbir yerde yapmaz ama oluyor. Ufak tefek arkadaşlar arası diyaloglar oluyor. Olmuyor değil. Adam direkt saatine temas ettiriyor. Saati fabrikaya çeviriyor. Otomotive izini yok ettirmeye çalışanlar var. Rolex, Molex yani büyük iş çevirmeye kalkışanlar var. Biz bunlara karşıyız tabii ki. Uyarıyoruz. Çete durumuna düşmeyin, terör durumuna düşmeyin. Mürekkebine kadar, parmak izine kadar makinalar girdi çıktılar. Her türlü numara yol var ama yanlış iş yani. Demir parasına kadar ulaşmaya çalışıyorlar.
Facebook el koyma tapusuna kadar uzanmaya çalışıyor ama yanlış iş ya, hesap Bağdat'tan döner. Tabii şans oyunu iyidir, oynasınlar oynamasınlar demiyoruz ama at yarışı da iyidir. At yarışı da e, nebze nebze. Fazla büyük kaptırmasınlar kendilerini. Çünkü dünya çekirdeği büyük alıyor veriyor gerçekten. Büyük yer. Anlayamazlar yani. Büyük para kaybederler. Şans oyunu tabii onun da bir krizi var.
Ölçülü olmak lazım yani.
Çünkü alıyorsun veriyorsun parayı, bu el ayaktır yani. Dünya çekirdeği yiyor, siniri de yiyor.
Evet.
Sinirde ben sıfır kumtel dokuzu dönmeye başladığında bunun e, küçüktür büyüktürü anladık. Okucunu da anladık. Küçüktür büyüktürün e, ki de ok uçlu. Onu da anladık yazılımı. Ama bunun bir de göbeği var yani. Küçüktür büyüktürün <clears throat> içeriden bakıldığında göbek var. Bu göbek e, hazım olayı oluşturuyor dünya çekirdeğinden bir yere kadar. Kriz vermeye kalkıştığı zaman e, tüm dünyaya krize yol açar. Herkes krize girmeye, ölüme kadar, e, öldürmeye kadar gider bu konu yani. Bu, bu işin şakası olmaz. Hastanede bile insan gözünü açar. Sinirsel. Şans oyunun tadını, tozu, tuzunu kaçırmamak gerekiyor. Kaçırdığın zaman e, insanı takip altında bulunduran çeteler var, üçkağıtçılar var. Malını, mülkünü, namusuna kadar uzanacak tiplemeler var yani. Bu küçüktür, büyüktür ne hazım olayından, psikiyatriden, Enerji Bakanlığı'na kadar çözmüş şifreyi olanlar var. Günü gününe, saati saatine nasıl loto makinesi on bir, on bir tane şans oyunu veriyor, kazandırıyor. Evini, arabasını bırakıp çıkıp gidebilecek sinirle o, olabilecek olan insanların peşine düşerler, yerler insanı yani.
Anladım komutanım. Bugün bizi aydınlattın bu konuda.
Savaş gemisini anahtarıyla bırakıp gidenlere rastladık biz. Benim ailem de ben de. Ben çok gördüm böyle konular. Sabırla her şeyi hazmederek, sabırla, tabii elinin altında para da bulundurmayı bilecekler. Toplu para. Ama ufak ufak şans oyunudur. Oynasınlar, oynamasınlar. Yani iyi bir şey değil ama şans oyunu ne iyidir ne kötüdür. Bizim lafımız yok. Ama ben şans oyunlarına karşıyım. Hazine açık olsa buyursunlar, herkes oynasın. on ay oynar, beş ay oynar, sinir psikiyatriye bile çıkıp gelse, on ay yatsa tedavisi mümkün. Hazine açık çünkü. Devletin, milletin hazinesi açık oldu mu? Devlet, millet de zengin, yardımcı olur. Hazine olmadı mı nereye yardımcı olacak? Sinir krizine girsen, kendini kesip parçalasan da kriz tutmuş, oynayacağım oya. Yok. Nasıl oynayacaksın? Nasıl tutayım seni? Kafanda adam öldürsen bile yok.
Katliam yapsan da yok. Her şey zengin olmakla değil. Bu işin e, iş takibini o taraf yapıyor, çete tarafı polis de yapıyor, askeriye de yapıyor. İzin vermezler. Sen katliam yaptın on gün rahat geziyorsun, izin vermezler oyun oynayasınız.
Evet, bugünkü konumuz şans oyunlarıydı. Reisimize teşekkür ediyoruz. Kanalımızın güzel insanları. Hoşça kalın.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz.
Bizde kalın. Saygılarımızı sunuyoruz.
otuz üç T M sıfır bir Cihangir Göktaş.